Çocuğum konuşmayı tam zamanında öğrendi. Kelimeleri de çok güzel telaffuz etti. Hiç problem yaşamadık şimdiye kadar. Şu an iki buçuk yaşında. Ama birden takılmalara başladı. Heceleri çıkartamıyor, sözcükleri söyleyemiyor, uzatıyor bazen, araya ı'lar koyuyor. Şimdi ben ne yapacağım? Yoksa kekemelik mi yaşıyor benim çocuğum? Nereye başvurmalıyım? Eyvah, nasıl yaklaşacağımı da bilemiyorum. Evet sevgili anne babalar, sizin de çocuğunuz eğer takılmalara başladı ve kekemelik olmasından şüpheleniyorsanız bu videoda sizin aklınızdaki soruları yanıtlamaya çalıştım. Evet sevgili anne babalar, öncelikle kekemelik nedir? Birazcık onu tanımlayalım. Kekemelik aslında çocukların ya da bireylerin normal konuşma akışı sırasında akıcılıkta bir takım bozulmaların ortaya çıkması demektir. Bunu biz bir bozukluk olarak kabul etmiyoruz da daha çok hani dil ve konuşma terapisi uzmanları da aynı şeyi söylemekte. Akıcısızlık, akıcılıkta bozulma olarak kabul ediyoruz. Bunlar çeşitli şekillerde ortaya çıkabiliyor. E, takılmalar, hece tekrarları, sözcüğün bütün halinde tekrarları şeklinde ortaya çıkabiliyor. Ya da bazen sözcükler arasına hmm, şey gibi e, bir takım sözcükler koymakla da ortaya çıkabiliyor. Çoğunlukla iki beş yaş arasında çok sık görülüyor ve yüzde doksanı aslında geçici, kendiliğinden geçici formatta oluyor. Bizim aslında bu videoda en çok bahsetmek istediğim, yani sizlere, sizin de en çok aklınıza takılan formu olduğu için birazcık o iki üç yaş arasında ortaya çıkan formunu anlatmak istiyorum. Şimdi iki üç yaş arasında çocukların dil gelişiminin en hızlı ilerlediği dönem. E, düşünce akışı da çok hızlanıyor o dönemde çocukların. Daha e, uzun cümleler kurmak istiyorlar. Daha uzun cümleler başlıyor aslında. Ama çoğu zaman o düşünce akışıyla, çünkü bilişsel gelişim de çok hızlı o dönemde ve daha fazla e, algılamaya, anlamaya, öğrenmeye başladığı için çocuk ve bunları kullanmak istediği için, keşfettiği için de e, çok hızlı düşünüyor. Çok hızlı düşünürken e, dil gelişimi, yani kelimelerin akıcılığı ya da ortaya çıkışı aynı hızda olmayabiliyor. Dolayısıyla özellikle bu yaş döneminde iki ve üç yaş arasında o akıcılıkta bir takım takılmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Şöyle, çocuk orada zaman kazanıyor aslında. Söyleyeceklerini hatırlayabilmek için ve dile getirebilmek için zaman kazanıyor. Bu takılmaları tabii bu yaşta çok sık görüyoruz. Yani iki üç yaş arasında çok sık görüyoruz ve biz buna normal akıcısızlık diyoruz. Normal gelişime özgü bir akıcısızlık diyoruz ama e, o güne kadar çok hızlı konuşan, iyi konuşan, hiçbir konuşmasında problem yaşamayan bir çocuğu e, Anne baba ya da ebeveyn ya da bakım veren çocuğu o şekilde takılmalarla görünce paniklemeye başlıyor. Eyvah, kekemelik mi olacak ve bu kalıcı mı olacak, bunun tedavisi nedir gibi bir panik yaşayabiliyor. O dönemde e, merak etmeyin, çoğunlukla dediğim gibi hani tamamen gelişime özgü bir normal akıcısızlık gözlemliyoruz. yüzde doksan kendiliğinden düzeliyor. Peki biz ne zaman başvuralım, nasıl başvuralım, kime başvuralım noktasında da en önemli şey şu. Eğer altı ay kadar uzun bir süredir devam ediyorsa mutlaka ve mutlaka müdahale gerektiriyor demektir artık. Biraz takip etmekte fayda var. Birkaç ay takip etmekte fayda var. Çoğunlukla birkaç ayda kendiliğinden toparlıyor çünkü çocuğun bu akıcısızlığı ve normal yoluna, normal konuşma şekline tekrar geri dönüyor. Eğer toparlamadı, hani altı aya kadar uzayacağını hissettiniz, dört ay oldu, beş ay oldu, e artık bir e, uzmandan yardım alma vakti gelmiş demektir. En çok e, bu alanda çalışan konuşma ve dil terapistleridir. E, o kişilerle başlayabilirsiniz elbette ki. Yani konuşma ve dil terapistleriyle bu çalışmaya başlayabilirsiniz. E, ve onlarla çok hızlı yol kat edilebilir. Dediğim gibi yüzde doksan aslında geçici tipte kekemelik. E, çok az bir oranda kalıcı olabiliyor. Yani yüzde on, her yüz çocuktan onun da kalıcı hale gelebiliyor. Tabii ki bunun da mutlaka müdahalesi gerekiyor. E, peki ilk konuşma dil terapistine mi başvuralım? Evet, yani sadece bir akıcısızlık problemi varsa ilk dil ve konuşma terapistine başvurabilirsiniz. Ama altta yatan, bazen tetikleyen, ortaya çıkmasına sebep olan bir takım e, ruhsal süreçler de devreye girebilir. Bir takım kaygıyla ilgili süreçler de devreye girebilir. Biz yani çocuk psikiyatristleri ancak o zamanlarda devreye giriyoruz. Yani orada müdahale etmemiz gereken kaygıyla ilgili, aile yapısıyla ilgili, anne baba iletişimiyle ilgili, anne çocuk, baba çocuk iletişimiyle ilgili bir takım yolunda gitmeyen sorunlar varsa işte o noktada e, çocuk psikiyatristlerinin de süreçte e, rol almaları gerekebiliyor. Biz ancak o süreçte devreye giriyoruz. Bazen de tanılama aşamasında devreye giriyoruz. E, kekemelik midir, değil midir gibi tanılama aşamasında da devreye girebiliyoruz. E, tedavi için de dil ve konuşma terapistleriyle özel e, eğitim yöntemleriyle tedavi süreçleri devreye girmesi gerekiyor. Evet sevgili anne babalar, kekemelik dediğimiz durum aslında bir hastalık değil. Bahsettiğim gibi normal konuşma akışında, akıcılıkta bir bozuklukla karakterize bir durum. Dolayısıyla çok büyük oranda geçici bir durum, tedavisi mümkün olan bir durum. Aklınıza takılan soruları bu şekilde yanıtlamaya çalıştım. Eğer yine sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.